Herkese merhaba. İstanbul'da uzun zamandır böyle kar yağıyor. Tabii doluyor, sonra tekrar gidiyor, doluyor, gidiyor. Şu an yine başladı. Yani ara ara yağıyor ama bizim burada çok fazla dolamıyor maalesef ki böyle cadde üzeri olduğu için. Bir de İstanbul'da zaten öyle dolu dolu dolmuyor. Yani sizin oralarda büyük ihtimalle daha çok kar vardır şu an. Okullar 15 tatile girdi ama Mihrimah anaokulu, yani kreş gibi olduğu için okulu devam ediyor Mihrimah'ın okulu. Ama onun da bugün bu kar yağışından dolayı okulu tatil gitmedi yani. Her gün video çekeceğim diyordum biliyorum ama çekemiyorum çünkü Buğra hasta, Mihrimah hafiften hasta. O yüzden şöyle size gösterelim evimizin dağınıklığı. Yani yapacak bir şey yok iki çocukla. Şu an böyle ikisiyle birden. Soğuk aslında, ikiye aldım şeyi, kombiyi ama yani iki de bayağı zamandır iki de hafiften bu sırası açık salon olduğu için soğuk oluyor. Birazcık klimayı açtım. Montlar da ıslaktı, ondan oraya asmıştım. Yıkayıp öyle yani. Bugünümüz de artık böyle evin içinde geçecek. Alışveriş yapmıştım Migros sanal marketten. Onu bu vlogun içine koymak istemiyorum. Ayrı bir vlog yapacağım alışverişlerle ilgili. Mihrimah kar sevinci işte, çocuklar böyle. Aşkım. Niye öyle yapıyorsun anne?
Vuruyor.
Evet vurma aşkım, acır. Buğra biraz hasta böyle. Televizyon açtım biraz ağlamasın diye. Evet anneciğim. Bu vlog büyük ihtimal birkaç günlük olacak. Dün vardı. Dün demişim pardon. Birkaç gün önceden bir vlogum vardı. Bu var. Artık bundan sonra bir gün daha herhalde çekerim. Bu vlog birkaç günlük vlog olur. Çünkü tamamı devamı gelemiyor hep böyle. Çekiyorum, yarım kalıyor. Yarım olanları da silmek istemiyorum. Evet kar yağıyor kızım. Neyse bugün artık babasıyla birlikte dışarı çıkacaklar eğer böyle devam ederse onu da çekeriz. Efendim annem. Evet bu arada camlarda kilit var. Hoş Mihrimah onları açmayı öğrendi ama hani takip edildiği sürece böyle pat diye açıp düşemez yani. Hani açmaya çalışırken fark ederim. O kilitleri değiştireceğim. Şöyle yukarı kaldırıp açılıyor ama Mihrimah onu çözdü boyu yetmeye başlayınca. Öyle yani, bakalım Mihrimah karı izlesin, ben de artık bir kahve içecektim, onu içeyim. Buğra'ya yemek yedireceğim. Böyle yani günlerimiz böyle geçiyor. Mihrimah'ın okula gitmemiz de kötü oluyor. Çok canı sıkılıyor evde. Migros alışverişim geldi. Şimdi bunları göstereceğim ama ayrı bir video yapacağım. Daha önce bundan bir ay ya da 2 ay önce çektiğim bir tane alışveriş videom vardı. Bunu çekeceğim. Sonra onu da arkasına koyacağım. Ayrı bir alışveriş videosu olarak onu çekeceğim. O yüzden bu kalsın. Şimdi size dışarıyı göstereceğim. Hep ön taraftan gösteriyordum. Şimdi bir de arkadan göstereyim.
Bir de önden göstereyim size, böyle bayağı kar yağıyor. Gel önden bakalım. Şu an dışarının hali bu. Yani İstanbul'a böyle kolay kolay bu kadar kar yağmaz. Efendim anneciğim. Tamam, Buğra da baksın bari, ondan sonra alışverişi yerleştireyim. Buğra da çıktı cama. Buğra karı çok sevdi. İlk gördüğü kar aslında ilk Efendim annem.
Nimet çıktı.
Evet, Mihrimah da çıktı cama. Aslında ilk doğduğu zaman kar vardı ama o zaman daha bebek olduğu için hani camdan baksa bile anlamıyordu. Kaç daha 2-3 aylık falan da o zamanki karda.
Anne kayıyor bakıyor.
Evet aşkım. Şimdi bilinçli bir şekilde bakıyor karlara. Yani bilinç dediğim aslında bu seneyi de yine hatırlamayacak ama sevdi yani karı. Böyle çocuklar baksın şimdi biraz. Eşim gelecekmiş, erken gelecek bugün kar dolayısıyla. Mihrimah yarın da okulu tatil oldu Mihrimah. O gelsin, ondan sonra ben alışveriş videomu çekerim. Ondan sonra da artık yemek memek vesaire yaparım. Çocuklarla oyalanır o da. Mihrimah da biraz dışarı çıkarır. Söylerim, o da biraz video çeker dışarıda Mihrimah'la. Onu da koyarım. Bize anı olsun en azından. Biz kolay kolay kar görmüyoruz İstanbul'da böyle.
Evet. Mihrimah şimdi bana kar fırlatacak.
Hoş geldiniz.
Evet. Mihrimah kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz kar fırlattı. Şimdi parka gideceğiz. Kar topu savaşı yapacağız, değil mi?
Aa, bir kayı.
Mihrimah, kar güzel yağıyor mu?
Kayı topu.
Kar topu mu yapayım kızıma? Tamam, gel. Gel, bekle. Gel. Al. Kar topu.
Bir tane kayı topu.
Bir tane daha mı kar topu? Tamam. Evet, Mihrimah bir tane daha kar topu. Mihrimah bana şimdi kar topu atacak. At bakalım. 1, 2,
Üç, koş.
3. Ha, ha, ha.
Hadi ya.
Vurma beni sakın.
Hadi ya. Kaç kaç.
Evet, koş. Koş koş. Evet, Mihrimah'ın kar sefası görüyorsunuz. Mihrimah karı çok seviyor, değil mi kızım?
Evet.
İşte ileride park var. Parkın orada kayalım mı?
Ataya.
Attı. Aferin Mihrimah'a. Şimdi parka gidiyoruz, hadi. Hadi kızım. Aa, ya bu bana kar atıyor hep ya. At. Aa, Mihrimah beni yakalayamaz ki, ben de onu attım. Wow. Efendim.
Hadi gidelim. Hadi buradan gel kızım. Buradan. Efendim. Hadi at. Aferin. Kızım bak bu arkadan al kar. Arkadan al.
Herkese merhaba ve günaydın.
Anne.
Efendim annem.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Öpücük at bakayım. Seni yerim ben. Mihrimah bugün okula gidecek.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Okula gidecek Mihrimah. Buğra kendisi inmeyi öğrendi. O yüzden müsaade ediyorum. Çok müdahale etmiyorum. Mihrimah okula gidecek. Biraz vaktimiz var. Aşkım bağırmasan olur mu? Şu an tam coşma evrelerindeler. Çünkü biraz sakin oturdular. Buğra'nın üstündeki pijama ters biliyorum. Bu pijama Mihrimah'ın 2,5-3 yaş pijaması. Büyük ihtimalle kurutma çekti. Ondan oluyor. Bir de Buğra'da boyattığını da düşünüyorum Buğra'nın biraz. Ondan oluyor. Şimdi kamerayı açtım, iyice bir şımardı. Ben Mihrimah'ın böyle kıyafetlerini falan sakladım. Yani sakladım dedim. Erkeğe olacakları saklıyorum. Kız olanları veriyorum. Ya da işte kumbaralar var, onları atıyorum. Video kesildi, tam olarak nerede kaldım onu da unuttum ama ben Mihrimah'ın küçülenlerini...
Anne ben bu alacağım.
Tamam aşkım, oyna onlarla. Mihrimah'ın küçülenlerini kıza uygun olanları veriyorum birilerine. Erkeğe uygun olanlarını Buğra'ya saklıyorum. Hoş Buğra'ya sakladığım erkeğe uygun olanlar vardı böyle 2 yaş 3 yaş güzel şeyler ama hani bir ihtiyaç sahibi vardı, onları da verdik, alırız biz sorun olmaz diye. Şimdi işte küçüldükçe küçüldükçe saklıyorum.
Buğra'nın da yeni doğan kıyafetlerini, yeni doğandan 9-10 aylık olana kadar ki kıyafetlerini yine verdik. Vermeyi de düşünüyordum 3. çocuğu düşünmediğim için ama artık Buğra'nınkileri, çünkü Buğra'nınki bebek olanlar, Mihrimah'ınki 4 yaşında, Mihrimah yani o kadar sene saklayamayız kıyafetlerini. Mihrimah'ın erkek için olanlarını ayıracağım. Kız için olanları yine vermeye devam edeceğim ama Buğra'nınkileri iyi durumda olanları böyle hani ben Mihrimah'tayken evde giyilecek olanları falan da saklamıştım böyle hani rengi kaçmış olsun vesaire. Onları da işte atacağım ya da kumbaraya atacağım. Ama iyi durumda olanları, Buğra'nınkileri saklayacağım. Çünkü biz eşimle şöyle bir karar verdik. Buğra 5 yaşlarına geldiği zaman, 5-6 yaşlarına geldiği zaman biz 3. çocuğu düşünüyoruz. O yüzden saklayacağım Buğra'dan kalanları ama dediğim gibi Mihrimah'tan kalanları saklamam. Çünkü yani Mihrimah 4 yaşında, 8-9 sene yani bir kıyafet saklanmaz. Zaten durdukça durdukça sararıyor diye. Öyle yani, eğer kız olursa da erkek olursa da erkek renkleri kıza giydirebiliyorsun ama kız pembe pembe olanları erkeğe giydirmek güzel olmuyor ki ben giydiriyorum. İç kısımlarına falan giydiriyorum, evde giydiriyorum. O şekilde de olabilir yani. Sonuçta çocuklar hep evde, bebekler. Dışarı için kıyafet alırım. Eğer kız olursa dışarı için işte pembe birkaç tane kıyafet alırım. Evde yine Buğra'nın kıyafet. Mesela bu gri pijama, örnek veriyorum. Aa, düştün aşkım. Yeşil yelek işte falan, bunlar hep Mihrimah'ın kıyafetleridir. Buğra düşüyor sandım aşkım, düşmedi. Bunlar hep Mihrimah'ın kıyafetleri de ortak renkler. Mesela bunları kız çocuğu da giyebilir, evin içine giyer yani, öyle saklayacağız. Bunu da söyleyeyim dedim, nereden aklıma geldiyse bir anda. Bir de Buğra'ya fark ettiyseniz böyle tırmanmasına, inmesine müsaade ediyoruz. Çünkü biz Mihrimah'ta çok fazla böyle abartı takıntılıydık. Yani inanmazsınız, dibinde geziyorduk. O yüzden Mihrimah böyle tırmanmayı vesaireyi her şeye çok önde gitti gelişimi, konuşması hariç. Konuşması geriydi. Ama böyle tırmanmayı vesaire böyle kendine güveni vardı ama çok düşmeye yelteniyordu. Hani kendini adapte edemiyordu. Mesela böyle inmeyi falan beceremiyordu, hemen düşüyordu. O yüzden Buğra'yı daha cesaretli olması adına biraz saldık açıkçası. Tabii ki böyle şu an daha uzakta duruyorum. Daha yakındım. Zamanla zamanla uzaklaştık. O da çok güzel iniyor falan. Düştüğü zamanlar tabii ki oluyor ama Mihrimah'ı da o kadar takip ettiğimiz zaman ona rağmen düştüğü zamanlar oluyordu. O yüzden sıkıntı yapmıyoruz. Tabii ki çok büyük şeylerde, çok yüksek yerlere falan tırmanmasına tırmanamaz zaten de. Şey yapıyoruz yani, hani ona dikkat ediyoruz. Ama size tavsiyem, çok ne kadar abartı çocuğa karşı pimpirikli olursanız çocuk o kadar zor gelişir gelişimi. Ben şimdi oyna aşkım.
Hayır.
Bu arada daha önce bir vlogum vardı, yarım kalan kar.
Hayır.
Mihrimah bir şey diyeceğim. Gel yukarıda oyna. Buğra onları dağıtmadan durmaz aşkım.
Hayır.
Gel şurada oyna.
Hayır.
Evet, Mihrimah'ın oyuncaklarını buraya taşıdık.
Anne bak.
Oo, Maşa bebek arabasına binmiş.
Evet.
Genelde küçük bebek olduğu zaman böyle oluyor işte, yani oyunlarına karışıyor. Mihrimah'ınkileri buraya taşıdık ama Buğra'nın hala aklı burada. Ben Buğra'ya başka oyuncaklar veriyorum. Yok. Al. Ha, alnı morarmış, gördünüz mü? Beyaz tenli olduğu için de hemen belli oluyor zaten. Ufak tefek şeyler bunlar, çok önemli değil. Mihrimah o kadar koruduk, koruduk, koruduk. O kadar korunmamıza rağmen kolunda çatlak oldu. Çatlak da değil, kırıldı yani, kolun içinde bir kemiği kırıldı. O yüzden böyle hani abartı korumamak lazım. Kafasında ne ara çarptı farkında bile değilim. Ağlamadı. Büyük ihtimal bir yere çarptı. Artık ağlamıyorlar, nazlı da olmuyorlar ufak tefek şeylerde. Şu kafasındaki kırmızılık da şey değil. Mihrimah boya, kırmızı boya yaptı Buğra'nın kafasına, değil mi aşkım?
Evet.
Mihrimah, oyun oynuyor musun?
Evet.
Eğleniyor musun? Nice. Evet, bir şey diyeceğim. Şimdi senin çok güzel konuştuğunu teyzelere gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim de bakayım.
Evet.
En zorunu söyledim. Bakalım söyleyecek mi?
Yani baba yani bir iki uyuyacak oluyor.
Oyuncak bir şey diyeceğim. Bunun adı ne?
Başar.
Bu ne? Bebek arabası.
Anne.
Efendim annem. Söyle bakayım, o ne?
Baba babası ye.
Bebek arabası. Kay kay. <laughs> Tamam aşkım, sen oyna, ben şu Buğra'yı bir çekeyim, bakın ne yapıyor. Eşim de namaz kılmıştı. Şuraya koymuş. Ona diyorum ki hani oralara koyma, çocuklar yerlere atıyor ama yine oralara koyuyor. Yine yere atmışlar. Şimdi kaldıracağım onu. Mihrimah sen bırak aşkım. Bak o senin oyununa karıştığı zaman sıkıntı çıkarıyorsun. Sen onun oyununa karışma. Evet, Buğra'yı Mihrimah'ın oyunlarını engelliyoruz. Ama Mihrimah Buğra'nın oyunlarını engelleyemiyoruz. Neyse, ben şimdi çocuklar kahvaltılarını yaptı. Ben kendime diyet timsi, diyet demiyorum ben buna. Çünkü tam anlamıyla diyet değil, saati yok, bir şey yok. Sadece yediklerime dikkat ediyorum. Şimdi kendime yumurta, protein olsun diye yumurta haşlıyordum sadece, onları yiyeceğim. Evet aşkım.
Anne bak.
Tamam anneciğim. Yumurta haşlıyordum, gideyim onu onu soyayım, yiyeyim. Buğra'yı da buradan alayım, Mihrimah burada tek oynasın. Buğra hani böyle sağa sola tırmanmasına müsaade ediyorum ama buraya yalnız bırakıp çıkmıyorum. Hani ne olur ne olmaz diye. Şu boya dediğim de şurasıydı. Neyse ben gideyim. Yemek yapıyorum. Göstereyim hocam, biraz pis, kusura bakmayın. Buğra'nın çorbası, kıyma, pırasa, brokoli, yağ kavurdum yağda kıymayı.
Anne göster. Anne, anne bu göster.
Evet aşkım. Ha bir de pirinç var. Blenderlayacağım onu.
Anne göster.
Karnabahar haşlıyorum. Bu karnabahar göstereceğim aşkım.
Anne. Yavaş Göster.
Evet aşkım. Karnabahar haşlıyorum. Bunu kızartma, karnabahar kızartması yapacağım. Salçalı makarna yaptım. Yani makarna, işte karnabahar kızartması olacak.
Bu.
Ondan sonra bir de yanına bezelye haşlayacağım.
Evet.
O kadar eşim o kadar istedi.
Bir.
Bu da normal makarna, sade makarna. Bunu da Mihrimah yaptım.
İki. Anne.
Şimdi yemeklerim olsun.
Bak bu mesaj.
Evet, bu da böyle kaşıklık yaptım. Hocam çok kusura bakmayın çünkü acele acele.
Anne. Anne.
Efendim annem.
Atladım.
Evet.
Elma. Elma.
Elma.
Kıyar.
Kiraz.
Ve
Ve dur Mihrimah yanına geçelim.
yapma.
O yeşil çay aşkım. Ben şimdi kendime şöyle elmalı çay yaptım. Bugün bunları aldım size. Bunları da göstereyim artık, ufak tefek diyet yapıyorum yani.
Anne. Anne yeme.
Efendim. Tamam. <laughs> Resim çekiyorum sanıyor. Şöyle börtten çayı aldım. Hani meyve çayı olsun diye bitki çayları falan.
Hey.
Peynir. Resim çekmişler bugün, peynir demişler. Gri partisi yaptılar.
Anne.
Gri de giydirdik, üstünü çıkarmadı.
Anne. Anne.
Efendim.
Bak kubi yaptım.
Kule yaptı. Evet, neyse.
Bak.
Börtlen çayı aldım.
Başka
Bitki çayı değil de börtlen çayı almak istedim. Çünkü meyveli bitki çaylarını çok içemiyorum.
Kahve.
Meyve çayları olsun dedim.
Kahve. Kahve.
Şöyle elma çayı aldım. Şimdi yaptım onu. Sonra böyle kiraz saplı form çay. Bu çok güzel oluyor. Bir de yeşil çay. Bitki çayı olarak da yeşil çay aldım. Bunları işte artık bir senede tüketirim. Geçen bir sene önce almıştım. Anca bitti bitki çaylarım.
Yay.
Çok çünkü hani bitki çayı olduğu için çok. Bunlar da eskiler.
Şöyle bak.
Rezenem var. Bir de az yeşil çayım var.
Anne bak.
Tamam. Kule yaptı Mihrimah. Bitki çaylarım bu rezenedir, yeşil çaylardır falan.
Anne bir de çay çok.
Çok sevemiyorum böyle.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bir de çay çok sevdim.
Evet aşkım, bir sussan da ben konuşsam olur mu?
Alo.
Tamam olur dedi ama sonra yine konuşacak.
İşimi yapıyor.
Meyve çaylarının tadı daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden meyve çayı aldım bu sefer. Bitki çayı almadım. Neyse yemeğimizi yapayım, en son tabağımızı gösteririm size.
Anne.
Efendim. Yemeğimizi hazırladım. Bu benim yemeğim. Bezelyeyi aslında eşime de yaptım ama o istemedi. O yüzden benim tabağım çok oldu. Karnabahar kızartması ve brokoli çorbası ben yiyeceğim. Eşim de karnabahar kızartmasıyla makarna yiyecek. Ona biraz bezelye vereceğim yani bana çok gelecek böyle. Afiyet olsun bize. İki ayrı videoyu bir araya getirecektim biliyorum ama o iki ayrı videoyu bile güzel bir şekilde çekemedim. Yani vlogu da bu şekilde kapatayım artık çünkü gecenin 1:30 ve Buğra burada. Çekemiyorum. Buğra'da huysuzluk var, devamlı böyle ayağıma yapışıyor ve uyumadı. Uyku sorunları var. Hastalıklarını atlatıyorlar ama uyku sorunu oluyor bu sefer de. Diş diye düşünüyorum. Başka bir grip vesaire yeni atlattık yani, bilmiyorum. Kafasında görüyorsunuz şeye, karyolaya çarptı çok hareketli olduğu için. Şimdi uyumuyor, huysuz, biraz da ses yapmasa ne bu Mihrimah uyuyor diye. Televizyon açtım, <laughs> biraz izliyor öyle, biraz da gülüyor, bilmiyorum ne anlıyor da gülüyor.
Buğra, Muhammed Buğra. Yani çamaşırlar duruyor. Beni bekliyor ama annenin vakti yok maalesef ki. Buğra'nın televizyon izleme konusunda şu konuda çok rahatım. Buğra böyle hani tam anlamıyla izlemiyor. Böyle şimdi izledi mesela, az sonra bırakır, gördüğünüz gibi yavaş yavaş oyuna dalmaya başlıyor. Mihrimah öyle değildi. Mihrimah izledim mi tam izliyordu. Mihrimah da baya baya izliyordu yani. O yüzden Buğra'yı ben böyle çok huysuz olduğu zamanlar ya da böyle yemek yapacağım zamanlar falan açıyorum. Ona rağmen yemek yaparken bırakıyor buradaki televizyonu, yanıma geliyor. Ayağıma yapışıyor. Yapacak bir şey yok. Bu videoyu da burada kapatayım. Çok istiyorum her gün video çekeyim ama olmuyor maalesef ki. Ama yakında bir temizlik videosu gelecek. Ablam gelecek. Ablamla birlikte büyük bir temizlik yapacağız. Ben kendi yaptığım, ablam da bana yardım edecek. Kendi yaptığım yerleri çekeceğim, videosunu çekeceğim. Bu vlogu da burada artık kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.